Ne yapıyoruz be ya? Arkadaşlar, soru cevap yapıyorum. Nereden çekiyor diye sormayın. Adamın telefonu. Soru cevap yapacağım. Evet, 4 ay önceki soru cevaptan. <coughs> Camcıda girme üşendim. Birinci Yunus Baba planı başlayalım. Birinci soru. Mr. Dilan'ı seviyor musun? Ha, tabii izliyorum. Ben seviyorum. YouTube'a başlarken ne düşündün? Ya pek bir şey düşünmedim. Sadece başarılı olacağımı düşündüm, bu kadar. Üçüncü soru. Bu kadar ilerleyeceğini düşünüyor muydum? Hayır, düşünmüyordum. Sadece yüzlerle ve iki yüzlerde olacağıma inanıyordum. En sevdiğim editçiler. Şey var. Neydi lan? Adını unuttum, neyse. <coughs> Dünya bana yaranmış gibi geliyor. Ne yapayım? Sorularım. Kaç yaşındasın? 10 yaşındayım arkadaşlar. 2. Neden YouTube'a başladın? Başladım. Sizi eğlendirmek için başladım. Kendim için başlamadım. Uzun video niye yapıyorum? Aklıma video fikri gelmiyor. Neden bu dünya bana yaranmış gibi geliyor? Ya nereden bileyim, böyle sorular niye soruyorsunuz ya? Evet, zaten Sovyet şey yazmış şeyin hakkında. Neden yaşıyoruz? Yaşıyor demek istedi galiba. Ah, Allah yaratmış kardeşim. Niye kimse beni beğenmiyor? Oğlum. Sesime doldu ya. <coughs> Yani Allah yaratmış. Niye kimse beni beğenmiyor? Çünkü sen fıstıklı bakımsın. Neden? Dur. Neden oyun videosu çekmiyorsun? Oyun bulamıyorum ki ya. Bakın zaten animasyon çekeceğim ama annemin telefondan olduğum için şey animasyon yapamıyorum arkadaşlar. Size duyurayım artık. Hani yapamıyorum.
Ha, zaten burada duyurmuşum bakın. Bunu yüklediğimi sanmıyorum. Ha. En son zaten animasyon oyun videosu atmıştım. Döner efsanesi diye. Poppy Playtime. Poppy Playtime mobilden oynayacağım. The Chapter 4'ünü. Hiç bakmadım da. En son Aralık'ta mı gelmişti? Neyde gelmişti? Canavarlar vs Titanlar da merak etmeyin, yakında gelecek. Öyle yani. Öyle. Yani. Neyse. Görüşürüz. Hadi eyvallah.